Hello, bugün kanalımı düzenleyeceğim. Çünkü çok kötü videolar vardı. Onları sileceğim. Neyse yapalım. Da bir de ben artık 100 abone olmak istiyorum bana. Lütfen destek olun lütfen. Yaşasa neyse. Bunları da silelim. Bunlar ne amk bebek gibiler. Lan aşağıya indikçe kakalaşıyor. Bak neyse ben yapayım. Neyse bugünlük bu kadar. Sonra yine düzenleyeceğim kanalımı. Doktak sakın abonelikten çıkmayın.
Ben insanlara güvenmem. Özellikle de böyle bir yere düşen insanlara.
Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda yıllar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen yine hatıran yeter.
Pobre mi gatito, alguien le ha pegado por comeloncito, ahora está llorando. Pobre mi gatito, alguien le ha pegado por comeloncito, ahora está llorando. Ay, mi gatito, miau, miau. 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 Ay.